Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hünâlike da'a Zekeriya rabbeh. Kâle rabbi heb li min ledunke zürriyeten tayyibeh. İnneke semi'ud du'a. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Sadakallahul azim. İşte o sırada Hazreti Zekeriya Rabbine niyaz edip Ya Rabbi dedi. Bana senin tarafından tertemiz, hayırlı zürriyet ihsan eyle. Şüphesiz ki sen duaları işitip icabet edersin. Zekeriya mihrapta namaz kılmaktayken melekler kendisine seslenip Allah sana Allah'tan bir kelimeyi tasdik edecek. Hem efendi, hem gayet zahid, hem peygamber olacak Hazreti Yahya'yı müjdeler dediler.
O, Ya Rabbi dedi, nasıl benim çocuğum olabilir ki ihtiyarlık başıma çökmüş, hanımım ise kısır hale gelmiştir. Allah böyle de olsa Allah dilediğini yapar buyurdu. O, Ya Rabbi bana oğlum olacağına dair bir alamet bildirir misin deyince Allah Celle Celaluhu senin işaretin şudur. 3 gün müddette halkla işaretleşme dışında konuşamayacaksın. Rabbini çok zikret, sabah akşam onu tesbih ve tenzih et buyurdu. Hani melekler dediler ki, ey Meryem, muhakkak Allah seni seçti, seni tertemiz kıldı. Hatta seni dünyadaki bütün kadınlara üstün kıldı. Ey Meryem, saygı dolu bir gönülle huzurunda durup Rabbine ibadet et. Secdeye kapan ve rükû edenlerle beraber rükû et. İşte bunlar gayb kabilinden haberler olup onları biz sana vahyediyoruz. Yoksa onlar Meryem'i kimin himaye edeceğine dair kur'a çekerlerken ve birbirleriyle tartışırlarken sen yanlarında bulunmuyordun. Gün geldi melekler ona, ey Meryem, Allah kendisi tarafından bir kelime vereceğini sana müjdeliyor. Adı İsa, lakabı Mesih, sıfatı Meryem oğludur. Dünyada da ahirette de itibarlı, Allah'a en yakın kullardan olacaktır. Beşiğinde de yetişkinliğinde de insanlara hitap edip onlarla konuşacak salih insanlardan olacaktır. Evet. Değerli abiler, ablalar, arkadaşlar. Ali İmran Suresi malumunuz Hristiyanlığın başlangıç noktasını bize anlatıyordu. Buradan başlayarak İnnallah istafa, Allah seçmiştir, istifa etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz isimlerinden bir tanesi de Mustafa'dır. Seçilmiş, seçkindir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün mahlukatın üstündedir. Burada başladı ve Hazreti Meryem'in annesinin duasından ve o duayı Cenab-ı Allah'ın çok güzel bir şekilde kabul etmesinden başladı. Ve de Hazreti Meryem mescide ne yapıldı? Nezredildi, verildi. Mescide adandı, mescide bırakıldı. 7-8 yaşına gelinceye kadar annesinin himayesinde olmakla beraber daha sonra mescitte artık yatıp yaşamaya başladı.
Burada dün bahsetmiştik. Mihrap dediğimiz mescidin içerisinde kendisine bir özel oda yapıldı. O özel oda içerisinde insanlardan uzak bir şekilde ibadet etmeye başladı. Evrad-ı ezkarla, zikirle uğraşmaya başladı. Dolayısıyla da Cenab-ı Allah ona keramet kabilinden rızıklar gönderiyordu. Hz. Zekeriya Aleyhisselam onu himaye etme Hz. Zekeriya Aleyhisselam'a verilmişti. Hz. Zekeriya Aleyhisselam bazı rivayetlere göre 100 yaşında, bazı rivayetlere göre 80 yaşında, bazı rivayetlere göre 120 yaşında, yaşı tam bilinmemekle beraber hani en aşağı söyleyen 80 yaş diyor. 80 yaşında o dönemde Mescid-i Aksa'da bulunan hahamların, din adamlarının en ileri geleni, en saygını idi. Peygamberdi ama bazıları onun peygamberliğini tasdik etmiyordu. Hazreti Zekeriya onunla ilgileniyor ve yanına sadece Hazreti Zekeriya girip çıkabiliyordu onun. Dolayısıyla da kendisine böyle meyveler, yiyecekler geldiği zaman yanına Hazreti Zekeriya sordu, nereden geliyor dedi. O da dedi ki Allah'ın indinden geliyor. Allah gönderiyor bunu. Öyle deyince Hazreti Zekeriya bir umuda kapıldı. Çünkü Hazreti Zekeriya hiç çocuğu olmamıştı. Orada dua etti. Hunalike de'a Zekeriya Rabbe. Hunalike hemen oracıkta. Yani Cenab-ı Allah'ın şu mucizesini görünce, yani Cenab-ı Allah'ın merhametini görünce Cenab-ı Allah hiç durup dururken, hiçbir zahiri sebep yokken Hazreti Meryem'in kaldığı odaya meyve gönderiyor tabiri caizse. Yani orada bir ağaç yok, bir şey yok. Hani doğrudan meyve çıkıyor, cennetten geliyor yani. Orada Hazreti Zekeriya Aleyhisselam da Cenab-ı Allah'ın merhametinin çok yakın olduğunu hissettiği için hünalike hemen oracıkta dea Zekeriya Rabbe, hemen Rabbine dua etti. Dedi ki Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe. Ya Rabbi bana senin indinden, senin katından, bakın burada min indillah dedi, burada min ledun dedi. Hemen hemen aynı manadır. Yani indi ilahi ile min ledun, ledun ilahi, ledünniyat diyoruz Türkçe'de de. Kat demek, Allah'ın makamı demek tabiri caizse. Ya Rabbi senin katından, senin lütfundan bana tayyip, güzel bir zürriyet nasip eyle diye dua etti. Peki bir peygamberin böyle çocuk gibi dünyevi bir mesele tarafı olan bir mesele dua etmesi nedendi? Burada şu yorumu yapıyoruz. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam kendi kavminin içerisinde Allah'ın mesajını devam ettirecek kimseyi göremiyordu. Dolayısıyla da kendisinin çocuk talebi bir nefsani zaaftan kaynaklanmıyor. Kendi mesajının, davasının, davayı nübüvvetin temsilcisi, mirasçısı olsun diye böyle bir duayı yapıyor.
Yani ben ihtiyarladım. Dolayısıyla da Allah'ın mesajını devam ettirecek birisi olsun. O da kendi soyundan olsun. Hebli min ledunke zürriyeten tayyibe. İnneke semi'ud dua. Sen duaları işitensin. Fenadethul melaiketu. Melekler ona nida ettiler. Ve huve kaimun yusalli fil mihrabi. Bakın mihrap kelimesi burada tekrar bir daha geldi. O da mihrapta namaz kılıyordu. Yani mescidin başka bir tarafında, kendi mihrabında. Yani mihrap nasıl gibi böyle bizim hani camilerde imam odaları olur ya böyle bir kenarda bir köşede, onun gibi. Orada namaz kılarken yani mihrabın içerisinde demek ona o anda hitap edildi, o yalnızdı. Başkaları kendisini görmüyordu anlamında. Ve huve kaimun yusalli, ayaktayken melekler ona nida ettiler. Dediler ki ennallâhe yubeşşiruke bi Yahya. Allah Celle Celaluhu seni müjdeliyor. Neyle? Bi Yahya. İsmi Yahya olan bir çocukla seni müjdeliyor. Musaddikan, tasdik eder bu Yahya. Tasdik eder. Neyi? Bi kelimetin minallah. Allah'tan gelecek bir kelimeyi tasdik eden Yahya ile Allah Celle Celaluhu seni müjdeliyor. Bu kelime arkadaşlar, bu kelime nedir? Allah'tan gelecek kelime Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde Hazreti İsa'nın bir kelimetullah olduğu, Allah'ın kelimesi olduğu söyleniyor. Neden Hazreti İsa'ya kelimetullah deniyor? Şundan dolayı Hazreti İsa'nın yaratılması sebepler üstü meydana geldiği için sadece Allah Celle Celaluhu kün feyekün demiş. Allah da Hazreti İsa da meydana gelmiş. Dolayısıyla da Cenab-ı Allah'ın sadece bir kelimesiyle, kün kelimesiyle meydana geldiği için ona kelimetullah demiş. Demek ki Hazreti Yahya'nın misyonu neymiş? Hazreti İsa'ya insanları hazırlamakmış, onu tasdik etmekmiş. Hazreti Yahya ile Hazreti İsa Aleyhisselam arasında ya 6 ay veyahut da 3 yıl yaş farkı olduğu söyleniyor. Aynı dönemde iki peygamber gelmesi eskiden çok vuku bulan olaylardan bir tanesi. Mesela Hazreti Lut ile Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı düşünün. İkisi de peygamber, ikisi de yakın coğrafyalarda tebliğ ve irşat yapıyorlar. Hazreti Yahya da Hazreti İsa'nın geleceğini müjdeliyor. Kendisine daha önceden peygamberlik veriliyor tabii ki. Bir kelimetin minallah ve seyyiden, seyyiddir, efendidir, kerimdir, fakihtir, akıllıdır. Bu seyyid kelimesinde bu manalar var. Ve hasuran, hasurdur o, şehvetten azadedir Hazreti Yahya aleyhisselam.
Hasur kelimesi normalde Türkçe'de biz hadım deriz. Yani şehvet duymayan anlamında kullanılmakla beraber böyle bir sıfat bir peygambere izafe edildiğinde uygun olmayacağı için bu kendi iradesiyle şehvetine hakim olan demektir. Hz. Yahya Aleyhisselam'ın hiçbir zaman şehveti hissetmediği, iradesiyle onu bastırdığı hadislerden anlaşılıyor. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir zaman bir karşı cinsi arzulaması söz konusu olmamış. Peygamber Efendimizin hadislerinde bu mesele anlatılıyor. Hasurdur. Tamamen maneviyata yönelmiş, cismaniyetten uzak kalan bir peygamber. Ve nebiyyen, nebidir o, mines salihin, salihlerden, yani kusursuz amel gösteren, amel işleyen bir nebidir Hz. Yahya Aleyhisselam. Dönelim, melekler Hz. Yahya'nın özelliklerini kime söylediler? Hz. Zekeriya söylediler. Dediler ki senin çocuğun bak şöyle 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 olacak. O da çok seviniyor. Ama şaşırıyor tabii. Yani nasıl şaşırıyor? Tamam bu çocuk olacak da nasıl olacak? Hani merak ediyor. Hani hatırlarsanız Bakara suresinde Hz. İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Allah ne dedi? Ya Rabbi ölüleri sen nasıl diriltiyorsun? Cenab-ı Allah dedi ki inanmıyor musun? İnanıyorum ama kalbin mutmain olsun. Burada da Hz. Zekeriya Aleyhisselam hem kendisi dua ediyor. Ya Rabbi bana bir zürriyet ver. Hem de burada diyor ki Kâle Rabbi ennâ yekûnu li gulâmun ve kad beleganiyel kiberu. Ben ihtiyarlamışım artık. Artık ihtiyarlık gelmiş. Ben kesilmişim her şeyden. Benim bir erkek çocuğum nasıl olabilir? Ve emraeti akir. Eşim de kadınım da akirdir. Yani hayızdan nifastan kesilmiştir. Artık kurumuş. Nasıl olacak? Bunu merak ediyor. Nasıl olacak yani? Bu şekildeyken nasıl olacak? Melekler ne diyor? Kâle kezâlikallahu yef'alu mâ yeşâ. İşte aynen bu şekilde sen ihtiyar, eşin de hayızdan nifastan kesilmiş olduğu halde Cenab-ı Allah dilediği şekilde bunu yaratacak. Göreceksin sen. Şimdi böyle bir şey olacak ama yani dışarıdaki insanlar kendi kavmini, Yahudi cemaatini bildiği için Hazreti Zekeriya Aleyhisselam bunu çok kötü anlama yorabileceklerini bildiği için Cenab-ı Allah'tan ne istiyor? Bir şey istiyor. Ekstradan bir lütuf istiyor. Diyor ki Kâle Rabbi ic'alli ayeh. Ya Rabbi bana bu müjdeyi verdiğinle alakalı bana bir alamet, bir mucize ver, bir şey yap ki insanlar söylediğim şeyi tasdik etsinler.
Cenab-ı Allah burada, bakın burada melekler konuşuyordu. Burada Allah konuşmaya başladı peygambere. Kale dedi ki ayetüke senin alametin veya mucizen ella tükellimen nase insanlarla konuşamamandır. Dilinin tutulmasıdır. Selâsete eyyamin 3 gün gece gündüz, başka ayette gece gündüz olduğu ifade ediliyor. Meryem suresine gelecek. İlla ramze, sadece işaret diliyle konuşabilirsin. Bakın bu işaret dili ta ne zamandan beri varmış. Öğrenmemiz gerekli olan bir dil. İlla remze, sadece işaretle bir şeyler söyleyebileceksin. 3 gün Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın dili tutuluyor ve herkes anlıyor ki Cenab-ı Allah, Allah Celle Celaluhu peygamberlerin dilini ancak Allah Celle Celaluhu tutabilir. Bu takdirde gelecek müjdeyi hani insanlar itiraz etmemiş olacak. Cenab-ı Allah Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'a şöyle buyuruyor. وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا Rabbini çokça zikret. وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْاِبْكَارِ Gece gündüz de Cenab-ı Allah'ı tesbih et. Şimdi bakın zikir, tesbih Allah'ın bizden, peygamberinden bile ekstradan istediği şeyler. Zaten onlar zikir etmiyor mu? Ediyorlar. E peki neden Cenab-ı Allah kesiran diyor? Çokça zikredin. Bu zikir meselesi var ya, bu zikir meselesi. Bu aslında bütün ibadetlerin, her şeyin özü zikirdir yani. Namazın da özü zikirdir, her şeyin, orucun hepsinin özü zikirdir. İnsan Allah'ı ne kadar çok zikrederse kalbi o zaman o kadar açılır, manevi gözü o kadar açılır. Zikir her şeyin ilacıdır. Bakın burada Hazreti Zekeriya Aleyhisselam çocuk istiyor. Ne geliyor reçete? Allah'a çokça zikret geliyor. İstiğfar etmek, Allah'tan günahlarını talep etmek. Hazreti Nuh Aleyhisselam yanlış hatırlamıyorsam فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً اِلَى قُوَّتِكُمْ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ اَنْهَارًا. Yanlış okuma, bir yeri yanlış okudum. Hazreti Nuh Aleyhisselam da kavmine diyor ki istiğfar edin ki Allah Celle Celaluhu sizin rızkınızı artırsın, size çocuklar nasip etsin, sizin günahlarınızı affetsin. Yani zikir o kadar önemli bir şey ki ve de bizim o çok ihmal ettiğimiz bir şey yani. Sürekli Allah'ı zikretmek. Ne? Allah de dur. Yani özel illam şunu zikredeyim, illam şu ismi şu kadar çekeyim. Bunu genel olarak düşün yani. Sürekli Allah'ın isimlerinden bir tanesini söyle. Dilinden düşmesin yani. Dilin sürekli zikirle ıslak olsun. Dilin meşgul olamıyorsa da kalbin olsun. Yani buna hafi zikir denir.
Bu çok önemli mesele. Kur'an-ı Kerim'in hemen hemen her yerine geliyor. Namaz anlatırken zikir anlatılıyor. Hac anlatırken görmüştük bunu. Bakara suresinde çok zikredin Allah'ı. Efendim savaş esnasındayken yani Cenab-ı Allah buyuruyor ki bir düşman topluluğu gördüğünüz zaman fezkurullah kesiran leallekum tuflihun. Allah'ı çokça zikredin ki ne yapasınız? Galip gelesiniz. Yani savaşıyorsun normalde git cesaretten savaş, şöyle kurşun sık, şöyle şunu demiyor. Çokça zikredin diyor Allah ki galip gelesiniz. Evet, burada sabah akşam, bu özellikle gece vakti ve sabah namazı vakti ibkar, bekaret, bikir sabah vaktine deniyor. Erken anlamında. Tesbih et Cenab-ı Allah. Evet, bunu geçiyorum. Hazreti burada işte Hazreti Yahya Aleyhisselam'ın doğumu artık orada kesinleşmiş oluyor bu duayla birlikte. وَاِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ, hani bir de melekler demişti ki ya Meryem, Hazreti Meryem'e dediler ki ey Meryem, اِنَّ اللّٰهَ اصْطَفَاكِ, muhakkak ki Cenab-ı Allah seni istifa etmiştir. Kadınlar arasından seçmiştir. وَطَهَّرَكِ, ve seni tertemiz kılmıştır. Yani kalbini, ruhunu günahtan, günah düşüncelerinden, dünyevi düşüncelerden tertemiz kılmış. Temizlemiş seni. وَاصْطَفَاكَ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Seni bütün kadınlar alemine üstün kılmıştır. Peygamber Efendimizin hadislerinde var. Kadınlar aleminin en üstünü Hazreti Meryem'dir diye açık açık Peygamber Efendimiz söylüyor. Bazı hadis-i şeriflerde en hayırlı kadınların 4 kişi olduğu, bunlardan Hazreti Meryem, Hazreti Hatice, Hazreti Fatma ve de bir de Firavun'un karısının Asiye validelerimiz olduğu söyleniyor. Kemule miner ricali kesirun ve lem yekmul minen nisa illa arba'a. Dört kadın bu en büyükleri. Demek ki Hazreti Meryem validemiz bütün kadınların zaten daha sonra maruz kalacağı imtihanları düşündüğünüz zaman o kadar büyük imtihana herhalde bu dünyada başka bir kadın maruz kalmamış olacak. Oradan da çektiği sıkıntıya göre anlamış olursunuz. Ya Meryem ukniti, ey Meryem kunutta bulun. Yani kunut kelimesini daha önce söylemiştik. Ayakta çokça namaz kıl demek. Ama kanate kelimesinde itaat etmek anlamı da var. Onu da söyleyelim. Allah'a itaat et. Uknuti li rabbiki vescudi, secdede bulun Cenab-ı Allah'a. Verka'i ma'ar raki'in, ve rükû edenlerle beraber rükûda bulun.
Şimdi o dönemde anlaşılan Mescid-i Aksa'da kadınların gelip de cemaate dahil olmaları yasaklanmış. Normalde kadınların camilerden, yani ibadet yerlerinden yasaklanması doğru değil. Ama zaman içerisinde böyle erkek egemen anlayışlar geliştiği için kadınlara engel koymuşlar. Hazreti Meryem validemiz mescide adandığı için ona itiraz edemiyorlar. Ama burada Cenab-ı Allah ona başka bir şey emrediyor. Git diyor, onlarla beraber arka tarafta cemaate dur diyor. Normal olması gereken. Peygamber Efendimiz zamanında da aynı şey olmuyor muydu? Peygamber Efendimiz namaz kıldırdığı zaman analarımız gelip arka safta namaza duruyorlar mıydı, durmuyorlar mıydı? Duruyorlardı. Peygamber Efendimiz hiçbir zaman, hiçbir zaman onları engelleyecek bir şey söylemedi. Hatta malum İbn Ömer'in çocuklarından bir tanesi kadınları namazlara engelleyeceğiz, fitne oluyor diyor. O da diyor ki peygamber engellemedi. Sana ne oluyor? Sen peygamberden daha mı takvasın diyor yani. Ne yazık ki bizim Osmanlı toplumunda da hani ne yazık ki çok gelişmemiş. Yani günümüzde kadınlar her tarafa giriyor, çıkıyor. Camiye girip çıkması. Ne? Zaten her tarafa girip çıkıyor. Yani camideki adam sanki hiç kadını hiçbir yerde görmüyor yani. Böyle bir camide sadece görüyor. Onda işte kadınları uzak tutuyorlar. Yanlış bir şey bu. Hoca Efendi bunu çok ısrarla kadınlar gitsin camilerde namaz kılsın. Hatta itikaf yapsınlar camilerde. Ona göre de camilerin mimarisi yapılsın diye çok söylemiştir. Evet. Yani Hazreti Meryem validemiz o dönemde Mescid-i Aksa'da ibadet zamanlarında artık kaç vakit orada namaz kılıp ibadet ediyorlarsa git onlarla beraber raki'in, rükû eden erkekler demek. Bu müzekker kelime, erkeklerle beraber rükû et orada. Cemaate katıl yani. Zâlike min enbâil gaybi nuhih ileyk. İşte bunlar ey Resulüm, ey Habibi Zişanım, bunlar gayb haberlerindendir ki biz sana vahyediyoruz. Çünkü Peygamber Efendimizin aslında yani Peygamber Efendimiz'e bunun için söylüyor? Şunun için söylüyor. Peygamber Efendimiz bunları başkalarından duymadı. Peygamber Efendimizin tebliğ ettiği insanlar arasında bunları bilen hemen hemen hiç kimse yoktu. Çünkü Hristiyanlar çok fazla yoktu Efendimiz zamanında. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ. Sen onların yanında değildin. Kimlerin? Hazreti Meryem validemizle alakalı o Mescid-i Aksa'nın görevli din adamları ne yapmışlardı? Tartışmaya girişmişlerdi. Demişler Hazreti Meryem hani mescitte kalacak, orada yatacak, kalkacak. Onunla birisinin ilgilenmesi lazım. Tamam mı? Bir himayesine, birisinin himayesine verilmesi lazım.
Orada herkes, şimdi Hazreti Meryem mescide adandığı için ister istemez halkın ona bir teveccühü oluyor. Dolayısıyla da o teveccüh bize gelsin diye herkes ne yaptılar? Hazreti Meryem üzerinden hani biz ona sahip çıkalım tarzında tartışmaya giriştiler ve anlaşamayınca kura çekelim dediler. Kurada da işte Ürdün Nehri diyorlar. Oraya işte herkes elindeki kalemini, kalem kelimesi acaba yani böyle ok gibi küçük bir tahta parçası, onu atıyorlar belli bir yerine. Orada hangisi hızlı giderse veyahut da hangisi gitmezse, bu ikisini de tefsirler söylüyor. O Hazreti Meryem validemizi himayesine alacak. Bu şeyi yapıyorlar, kurayı çekiyorlar. Eyyuhum yekfulu Meryem. Ve mâ kunte ledeyhim iz yahtasimun. İhtisam yaptıkları, hasımlaştıkları, yani tartıştıkları zaman sen onların yanında değildin. Malumunuz bu Kur'an'ın sonucu nedir? Hazreti Zekeriya peygamber bu Kur'an'dan birinci çıkmıştır. Dolayısıyla da Hazreti Meryem'in şeyi ona verilmiştir. Siz söyleyin, himayesi. İz kâletil melâiketu, melekler Hazreti Meryem'e dediler ki Ya Meryem innallaha yubeşşiruki bi kelimetin mih. Allah Celle Celaluhu seni kendisinden bir kelime ile müjdeliyor. İsmuhu, onun ismi El Mesihu, Mesih'tir. Mesih kelimesi arkadaşlar saha yesihu seyahatten geliyor. Çok seyahat eden anlamında olabilir. İsmuhul Mesihu İsa ibn Meryem. Onun adı İsa İbn Meryem'dir. Meryem oğlu İsa'dır. Babası olmadığı için annesine izafe edilir. Normalde Arapçada çocuklar annelerine değil babalarına izafe edilirler. İbnu Ahmet, İbnu Mehmet'tir herkes. Ama Hazreti İsa Efendimizin babası olmadığı için Kur'an-ı Kerim İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa demiş. Ve Kur'an-ı Kerim'de malumunuz tek ismi geçen kadın Hazreti Meryem'dir. Başka hiçbir kadın gerçek ismiyle zikredilmemiştir. Vecihen fid dünya vel ahire. Hem dünyada hem de ahirette pek itibarlı. Vecih çok itibarlı. Çok herkesin nezdinde itibarı yüksek. Ve minel mukarrabin, o mukarreplerdendir. Cenab-ı Allah'a çok yakın yaklaştırılmış. Mukarreb Allah'a çok yaklaştırılmış. Yani Cenab-ı Allah onu cezbiyle, cezbesiyle kendisine yakın tutmuştur.
Ve yukellimun nase fil mehdi ve kehla. Beşikte insanlarla konuşacak. Biliyorsunuz Hazreti İsa Efendimiz doğduğu andan itibaren konuşmaya başlıyor. Mucize olarak. Burada beşik diyor. Yani beşikte konuşacak. Ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlen ve mines salihin. Kehlen kühulet olgunlukta, ve mines salihin aynı zamanda o salihlerdendir. Evet. Burada kalalım. 46. ayette kalmış olacağız. İnşallah Cenab-ı Allah yarın devam etmeyi bize nasip eder. Sorularınız varsa bir iki dakika sorulara cevap verebilirim inşallah.